Dördüncü sorumuza baktığımızda Anıl ve Efe dikdörtgen biçimindeki bir masanın uzun kenarının karışları ölçmek istiyor. Alnın her karışı yirmi bir buçuk, Efe'nin ise on dört altıdır. Uzun kenar. Masanın uzun kenarının Anıl iki karışından uzun, üç karışından kısa denmiş. iki karışından uzunsa yirmi bir buçuk x diyelim buna. iki karışı kırk üç yapar. üç karışından kısa, üç ile çarparsak altmış üç buçuk, altmış dört buçuk. Aynı uzunluk Efe'nin dört karışından uzun, beş karışından kısa. dört ile çarparsak on dört virgül altıyı elli altı, iki nokta dört daha elli sekiz nokta dört. beş karışından kısa on dört virgül altıyı beş ile çarparsak on dört kere beş yetmiş, altı çarpı beş üç gelecektir. üçten yetmiş üç. Ne yapıyorduk? Tabii ki aralığı olan bütün sayıda alıyorduk. Yani dar olan. Buradaki en büyük değer altmış dört buçuk, buradaki elli sekiz virgül dört. Yani aralığımız artık bu oldu. Buraya hangi sayılar girer? elli sekizden sonra elli dokuz gelir. altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dördün üzerinde olduğu için altmış dört de alınabilir. Yani altı tane.